Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Salih Topçu, İzmit Belediyesi toplantı salonunda düzenlenen akciğer kanseri farkındalık ve bilgilendirme konuşmasında çoğunluğu kadın olan davetlilere başarılı bir sunum gerçekleştirdi. Profesör Doktor Topçu sunumuna yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ve on dört Mart Tıp Bayramı'nın tarihçesini açıklayarak başladı.
Hafta Öğretmenler Günü. Şimdi e, e, çok ilginçtir. E, pek çoğumuz bilmez ya da farkında değilizdir. Dünya Öğretmenler Günü ile Dünya Tıp Günü farklı tarihlerdir. Ama Türkiye'de bu iki, yani Öğretmenler Günü ve Tıp Bayramı bize özgüdür. Bu özgünlüğü kazandıranlardan bir tanesi dünyada tek baş öğretmenlik e, sıfatını almış kurucu liderimizdir. O nedenle e, Öğretmenler Günümüz e, beş Ekim'de değil de yirmi dört Kasım'da biz e, kutluyoruz.
Profesör Doktor Topçu, düzenlenen sempozyumda akciğer kanseri ile ilgili bilinmeyenleri ve tedavi uygulamalarını açıkladı.
Bazı ülkelerde akciğer kanseri üçüncü, dördüncü sırada, e, bizim ülkemizde de yaklaşık zaman zaman ikinci ya da üçüncü sıraya düşüyor. Fakat, fakat kansere bağlı ölümlerde hem tüm dünyada hem de bizim ülkemizde en çok öldüren kanser. Yani e, kanser ölümleri, yüz kanser ölümünün yaklaşık otuz üçü akciğer kanseri nedeniyle oluyor. Yani bu olağanüstü yüksek bir rakam. E, o nedenle e, bu akciğer kanseri farkındalığı yaratmaya çalışılmasının nedeni de e, her iki hem e, toplantıyı açan e, arkadaşımız hem hocanın erken tanıdan bahsetti. Hakikaten eğer erken tanı olur ise e, ölümler azalıyor. Ama ondan da daha da önemlisi, çok daha önemlisi akciğer kanseri olmamak. Şimdi e, akciğer kanseri olmamak için e, biz o zaman ne yapmalıyız? Yapacağımız şey akciğer kanserinin nedenlerine bakalım. E, çok sayıda öğrenci arkadaşım varmış. Onların istatistikleri boğup da benden nefret ettirmemek için e, slaytlarımı biraz hızlı, hızlı geçtim. Bakın, akciğer kanserinin en sık nedeni e, tütün ve tütün ürünleri. Yani bana deselerdi ki ilk yirmi nedeni say deselerdi bu şekilde sayardım. Yani bir sigara, iki sigara, üç sigara, yirmi sigara diye.